Merhaba Tamindir takipçileri. Bugün gene sizlere son haftaların en dikkat çeken uygulamalarını sunacağız. İstersen direkt başlayalım.
Hemen girelim peki Emircan konuya. Arkadaşlar ilk uygulamamız Slingshot.
Slingshot.
Biliyorsunuz ki Facebook'un Snapchat'e artık rakip olarak sunabileceği uygulamalardan bir tanesi olan Slingshot dünya çapında yayına girdi. Hem iOS hem Android platformları üzerinde kullanıcıların arkadaşlarıyla fotoğraflarını paylaşmalarına olanak sağlayan bir uygulama Slingshot.
Instagram gibi mi çalışıyor yani?
Instagram gibi mi çalışıyor? Yani mantıken öyle hani yani bir selfie çekiyorsun, hani kendini çekiyorsun ama hani Instagram'da olduğu gibi böyle fazla filtre seçeneğin yok.
Çekiyoruz, paylaşıyoruz.
Resmi çektikten sonra resmin üzerine istersen farklı renklerde yazılar yazma şansına sahipsin. Bu yazdığın yazıları arkadaşlarına yani tamamen resim hazırladıktan sonra gönderiyorsun. Göndermekten kastı biraz daha farklı olmuş. Yani Slingshot anlamı böyle şeydir ya, Türkçesi neydi onun?
Sapan.
Aynen, sapan adını almış ya. Direkt şey yapıyor böyle hani resmi hazırladıktan sonra böyle küçültüyor, direkt fırlatıyor yani gibi bir görsel de söz konusu böyle, animasyon söz konusu. Adı da buradan geliyor aslında bir nevi. Hani eğlenceyi katlayan bir uygulama. Slingshot'ı diğer uygulamalardan farklı yapan kısmı ise yolladığımız resimleri arkadaşlarımıza blurlu olarak gönderiyor.
Peki nasıl görüyorlar?
İşte senin yolladığın resmi görebilmesi için arkadaşının da bir tane Slingshot yollaması gerekiyor yani. Sapanla birine başka birine fotoğraf yollayacak veya sana geri dönüş yapacak. Yani bu sayede Facebook insanları direkt olarak böyle sosyalleşmeye zorluyor. Hani zorluyor gibi aslında yani.
Zorluyor aslında.
Çünkü hani sen o fotoğrafı merak ediyorsan arkadaşın sana ne yolladığını, onu görüntüleyebilmek için illa ki senin de bir fotoğraf çekmen gerekiyor. Böyle karşılıklı bir çılgınca fotoğraf alışverişi oluyor.
Yani bu uygulamayı kullanabilmek için o an müsait olmamız gerekiyor.
Müsait olman gerekiyor yani, evet. Hani müsait olmaktan kastın ne olduğuna göre değişir aslında ama dediğim gibi yani o an içerisinde direkt bir tane o kendini selfie çeker.
<laughs> Ona girmeyelim istersen.
Yine arkadaşına gönderirsin. Bu şekilde arkadaşımıza fotoğraflarını da blursuz şekilde, net bir şekilde görmüş oluruz.
Belli süresi var mı bunun? Diğer bir uygulamada vardı.
Hayır hayır, belli bir yok.
Snap neydi onun adı?
Snapchat.
Ha, Snapchat'te.
Yok, belli bir süresi yok ya.
Pardon.
Direkt arkadaşımıza yolluyoruz yani. Güzel bir uygulama olmuş. Hani kullanıcılarımızın denemesini öneriyoruz. Hani Facebook da bu alana hızlı bir giriş yapmış oldu. Sonraki uygulamamıza geçelim o zaman. Uzatmadan lafı.
StarMaker.
Hı.
Ünlü olma hayalleri kuranların mutlaka denemesi gereken bir uygulama bu.
Ya bu şey değil mi ya? Bu aslında biraz kötü bir...
Kötü derken ne demek kötü?
Abi niye kötü? Hep böyle Türk filmlerinde vardı ya eski böyle. Ünlü olmak isteyen <laughs> genç kızlar.
Sanki kandırıyormuşum gibi bir hava çıktı değil mi ortaya?
Evet öyle oldu. Hani öyle bir girdin ki böyle ünlü olmak isteyenleri ben ünlü yaparım falan böyle.
Evet, itiraf ediyorum, kandırıyorum. Ünlü falan yaptığı yok. Öz foto bildiğin gibi meşhur oldu son zamanlarda.
Nedir? Hı.
Bunu öz çekim, pardon.
Öz foto değil, öz çekim lütfen.
Benim diğer alternatif isimlere gitti aklım bir anda.
Hı.
Öz çekimin videolu halini düşünün.
Hı.
Kendinizi çekiyorsunuz, karaoke yapıyorsunuz, şarkı söylüyorsunuz istediğinizi ve bu çektiğiniz videoyu paylaşıyorsunuz.
Karaoke uygulaması diyebilir miyiz yani?
Diyebiliriz.
Basitçe karaoke uygulaması.
Sosyalleşme uygulaması aynı zamanda.
Aynı zamanda şey değil mi? StarMaker böyle hani bir sosyal platform değil mi? Hani bizim çektiğimiz, söylediğimiz şarkı, yani söylediğimiz şarkılar insanların oylamasına sunuluyor.
Evet. Kendimize güveniyorsak. Aynen.
İnsanlar bunlara oy verebiliyor. Bunlarla ilgili yorum yapabiliyor.
Biz de oy verebiliyoruz. Hı hı.
Biz de başkalarının çekmiş olduğu video kliplere diyelim değil mi <laughs> artık yani? Hani sonuç olarak bir karaoke durumu söz konusu ama bir nevi o bizim video klibimiz olmuş oluyor.
Diyelim artık, evet.
Farklı şarkı seçenekleri var sanırsam.
Var, ona ek olarak StarMaker söyleyenleri yönlendiriyor. Yani tamamen hani sizin kendi halinize bırakmış bir uygulama değil.
Şey değil mi?
Tonunu ayarla, şuradan söyle.
Ana ekran üzerinde ne bileyim belli yerlerde inişler, belli yerlerde çıkışlar yapman gerekiyor.
Çıkışlar, aynen.
Hani şarkı sözleri geçerken ekrandan tonlamalarımızı yaparken şarkı sözlerini de bir yandan takip ediyoruz.
Tonlamalara.
Nasıl söylememiz gerektiği konusunda da bize yardımcı olan bir uygulama StarMaker.
Hı hı. Evet, müzik konusunda tecrübesi olanlar bu uygulamayı zorlanmadan kullanacaktır zaten.
Kullanabilirler. Hani her ne kadar çok profesyonel olmasa da yani her amatör de demeyelim aslında.
Amatör diyelim.
Tam ikisinin arasında gibi böyle.
Evet.
Hani sonuç olarak eğlenceli bir uygulama. Hani eğer ki şarkı söylemeyi, karaoke yapmayı seviyorsanız ve söylediğiniz, seslendirdiğiniz şarkıların başkaları tarafından yorumlanmasını, dinlenmesini veya oylanmasını istiyorsanız StarMaker gerçekten güzel bir alternatif.
Dinlenmesini.
Android ve iOS platformlarının ikisinde de vardı değil mi StarMaker?
Sırada var.
Peki sıradaki uygulamamıza geçelim.
Sıradakine geçelim.
Sıradaki uygulamamız çok değişik bir uygulama.
Çok değişik bir uygulama.
Evet, Uber. Bildiğiniz üzere, <clears throat> yani bilmiyorsunuz aslında. <laughs> Belki bildiğiniz üzere diye girmek yanlış.
Evet, bilseler zaten burada olmazdık değil mi?
Uber uygulaması nedir? Uber uygulaması bir taksi çağırma uygulaması ama sıradan taksi çağırma uygulamalarına göre biraz daha farklı.
Daha elit mi diyelim?
Daha elit diyebiliriz. Aslında Uber dünya üzerinde 30 ülkede neredeyse 120'den fazla şehirde faaliyet gösteriyor.
Hı hı.
Son olarak Türkiye'de de faaliyet göstermeye başladılar. Yalnız sadece İstanbul içerisinde gösteriyorlar.
İstanbul'da. İstanbul'da.
Ve onların farklı tarifeleri var böyle, hani farklı arabalarla, ne bileyim Jeep olabilir, çok lüks arabalar. Bildiğim kadarıyla Uber Black diye bir sınıfları var. Bunda da yine Mercedes, BMW gibi böyle hakikaten klas arabalarla yolculuk yapmanıza olanak sağlıyor.
Ne zaman kullanabiliriz bunu mesela?
Peki Uber'i ne zaman kullanabilirsin? Herhangi bir zamanda kullanabilirsin.
Özel günlerde daha anlamlı olur sanırım.
Özel günlerde kullanabilirsin. Ya mesela şöyle söyleyeyim, hani sürekli olarak böyle İstanbul'a bir iş gezisine gidiyorsun diyelim.
Hı hı.
İstanbul'a gittiğin zaman seni karşılayacak kimsen yok.
Hı hı.
Ve böyle elit bir iş gezisi diyelim bu. Havaalanına indiğin zaman direkt gelin beni alın uygulama yardımıyla.
Gelin beni alın.
Geliyorlar Uber şoförleri, özel şoförler istediğiniz araçla birlikte. Alıyorlar. İşte seni aldıkları yerden istediğin yere kadar bırakıyorlar. Ve şey yani ücretler de hani çok böyle abartı değil aslında hani düşündüğün zaman.
Biraz abartı değil ama normale göre biraz daha yüksek tabii. Bu özel servisin bir bedeli olmalı zaten.
Ya ama şimdi tabii canım, yani sonuç olarak son model böyle kaliteli lüks arabalara biniyorsun. Bildiğim kadarıyla tarife açılışları 20 liradan başlıyordu ve her kilometre için 3 liralık bir artış durumu söz konusu ek olarak.
Hı hı.
Ve şöyle bir şey vardı, hani belli tarifeleri de var. Hani belli mesafeler aralarında kendilerine belirlemiş oldukları ücretler var. Bu ücretlerden de yararlanabiliyor ve Türkiye'ye yeni geldikleri için tanışma amacıyla 50 liralık da bir indirim kuponu da veriyorlardı. Yanlış hatırlamıyorsam indirim kodu da merhaba gibi bir şeydi.
Hı hı.
Hani eğer ki hatta eğer ki taksiyle hani özel bir yolculuğa çıkmayı düşünüyorsanız hani özel, güzel, özel günlerde olabilir bu.
Özel bir akşam yemeği mesela.
Olabilir hani. Uber'i kullanabilirsiniz. Tabii bunun için İstanbul'da ikamet etmeniz gerekiyor şimdilik. Belki ilerleyen zamanlarda diğer büyük şehirlerde de Türkiye içerisinde yaygınlaşabilir diye düşünüyoruz.
Yaygınlaşabilir, evet.
Hani mantıken benim hoşuma giden uygulamalardan bir tanesi.
Hı hı.
Hani denemeye değer. Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız ve lüks bir araca binip yolculuk yapmak isterseniz Uber'i denemelisiniz.
Bence de.
Sonraki uygulamamıza geçelim.
LinguaLeo.
LinguaLeo.
LinguaLeo. Ne anımsatıyor?
Vallahi hani Bandoleo, <laughs> Bandoleo falan şarkı vardı.
<laughs>
Onu sattı ama yani. O değil, değil mi?
Değil. Değil.
Nedir LinguaLeo?
Abi bildiğin gibi İngilizce artık hani yabancı dilden bile sayılmıyor.
Hı.
Biliyor olmamız gereken diller arasında.
Aynen. Türkiye'de herkesin artık bilmesi gereken bir dil. Hani ana dilimiz gibi artık bir işte çalışmak istiyorsak hani ilk sorulan sorulardan biri yabancı dilim var mı?
Diller aynen. Biliyor olmamız lazım. Evet.
E var İngilizce diyorsun. O yabancı dil değil ki diyor adam.
Aynen. İkinci yabancı dilinde.
Başka ne var diyor yani. O herkeste var falan gibi bir duruma geldi artık. Bu noktada İngilizce öğrenmek şart.
Aynen. Bu noktada LinguaLeo devreye giriyor ve bize sıfırdan başlayarak İngilizce öğretiyor.
Hı hı. Aslında sıfırdan başlayarak demeyelim.
Neden? Hiç bilmiyorum mesela. Kullanamayacak mıyım?
Yani hiç bilmiyorsan sıfırdan başlayacaksın.
Hı hı.
Ama diyelim ki biliyorsun.
Farklı seviyeler var.
Aynen farklı seviyeler var. Şöyle bir şey ki hatta hani test yapabiliyor sana LinguaLeo.
Hı hı.
Bu testin geçtikten sonra senin seviyeni belirliyor.
Seviye belirleme sınavı.
Aynen seviye belirlemesi var. LinguaLeo bizim için seviyemizi belirliyor. Ve hangi seviyeden başlamamız gerektiğini ve hangi konularda eksiklerimiz olduğunu algılayabilen bir uygulama ve bizi buna uygun derslere yönlendiriyor. Ama eğer ki hakikaten ilk defa İngilizce öğrenmeye başlayacaksak en başından başlayarak bir hikaye doğrultusunda ilerliyoruz ve bu sayede işin heyecanı hiç kaçmıyor.
Hı hı. Hikaye dediğin
Hikaye, bir hikaye bağlı.
bizi bir hikayenin içine alıp
Aynen LinguaLeo dediğimiz böyle sevimli bir aslan aslında.
hı.
Bu aslanın hikayesine konuk oluyoruz ve bizi farklı yerlere götürüyor. Bunun yaparken de bizlere alıştırmalar yapıyor. Dinleme, okuma, onun dışında kelimeleri, yeni kelimeler öğrenmek, kelime dağarcığımızı geliştirmek için bize kelimeleri öğretiyor.
Hı hı.
Hani farklı farklı bir sürü uygulama LinguaLeo'nun içerisinde mevcut.
Tabii bunu alışkanlık haline getirmek gerekiyor.
Tabii ki yani İngilizce öğrenmek istiyorsanız hani hakikaten düzenli bir şekilde uygulamayı takip ederek kendinizi geliştirmenize fayda var. Ki gerçekten de yararlı olduğunu söyleyebilirim LinguaLeo'nun. Ben bir göz gezdirdim şöyle. Gerçekten alıştırmaları başarılı. Alıştırmaların dışında kullanıcılara sunulan birçok farklı seçenek de mevcut uygulama içerisinde. Ve bu birçok seçeneği ücretsiz olarak bizlere sunuyor. Hani yine ücretli seçenekler de var yani her uygulamada olduğu gibi.
Ücretli seçenekler de var o zaman. Hı hı.
Hani her şeyin bir bedeli vardır derler yani bir yerden sonrası için uygulama içi satın alma teklifleri Yine karşımıza çıkıyor LinguaLeo'da.
Peki o zaman sıradaki uygulamaya geçelim.
Sıradaki uygulamamıza geçebiliriz. Nedir?
Pet Talk.
Pet Talk. Talk, konuşmak.
Evet. Bir de Path var.
Pet. Pet de yanlış hatırlamıyorsam sosyal ağydı değil mi?
Evet.
Facebook tarzı bir sosyal ağydı Pet. O zaman Pet Talk
Hani Pet ise Facebook, Pet Talk'u da Facebook Messenger gibi düşünebiliriz aslında.
düşünebiliriz. Bu noktada o zaman Pet Talk bizim için bir mobil mesajlaşma uygulaması diyebiliriz değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ne gibi özellikleri var peki sen kullandın?
Ya ben kullandım. Şöyle bir göz gezdirdim. Hakikaten sade güzel bir arayüz var Pet üzerinde. Daha sonra Pet Talk üzerinde.
Hı hı.
Sıradan bir mesajlaşma uygulamasının aslında çok farkı yok. Her mesajlaşma uygulamasında olduğu gibi arkadaşlarımızla birebir sohbet etme şansına sahibiz. Grup konuşmaları yapabiliyoruz.
Resim, video.
Resim, video, ses, yazılı mesajlaşma şansına sahibiz.
Yani herhangi bir mesajlaşma uygulamasından beklediğimiz her şey Pet Talk'ta mevcut.
Pet Talk'ta da var. Yeni yayınlanan bir uygulama olduğu için şu an birkaç sıkıntısı, eksiği var ama eminim ki zaten bunlar zaman içerisinde giderilecektir.
Eksiği mi var? Hı hı.
Bunun dışında ne var Pet Talk üzerinde? Yine arkadaşlarımıza daha diğer mesajlaşma uygulamalarında olduğu gibi stickerlar gönderebiliyoruz.
Hı.
Farklı olarak tek güzel özelliği sanırım gönderdiğimiz mesajların 24 saat içerisinde ortadan silinmesi. Herhangi bir sunucu üzerine depolanmıyor. Bu sayede güvenli bir şekilde mesajlarımız acaba başkalarının eline geçer mi diye düşünmeden kendi
Niye screenshot alırım?
screenshot alabiliyorsan alabilirsin. Ama yani sonuç olarak karşılıklı bir konuşma yani arkadaşınla konuşuyorsun. Sen orada arkadaşının söylediklerini dışarı vurma yani ifşa etmek istiyorsan ayrı bir şey tabii de. Hani kendi aranızda konuştuğunuz özel konular bile Pet Talk'la güvende olacak. Çünkü herhangi bir yere kaydedilmeyecek ve belli bir noktadan sonra kendisini imha edecek.
Ya ben de işin şakasındayım canım zaten. Ama faydalı bir uygulama.
Yok ya hani faydalı bir uygulama ama hani faydalı bir uygulama mı? Faydalı bir uygulama. Farklı bir mesajlaşma uygulaması da yani piyasada birçok benzeri var yani WhatsApp olsun, WeChat olsun, Line olsun, hani Hangouts olsun, hani birçok mesajlaşma uygulaması var.
Var.
Ama hani
Peki bunun farkı ne?
söyledim ya.
Tamam ama nasıl bu diğerlerini geride bırakacak? Mesela bir WhatsApp'ı geçebilir mi?
Bir WhatsApp'ı geçebilir mi? Zor açıkçası.
Zor değil mi?
Yani geçemez. Hani piyasadaki yani WhatsApp'tan sonra çıkan birçok uygulama bunu yapmayı hedefleyerek çıktı belki yol ama birçoğu istedikleri yerlere vardılar ama WhatsApp'ı geçmeyi tabii ki hala başaranı yok.
Hı hı. Başaramadılar.
Ya bunu da başarabileceğini zannetmiyorum.
En azından iyi bir alternatif.
Bu noktada tek avantajı ne olur Pet Talk'un? Eğer ki Pet sosyal alandan yani Pet kullanıyorsanız normalde sosyal ağ olarak kendi sosyal ağ kullanıcılarına Ekstra bir özellikler sağlayaraktan onları kendi tarafına çekerek büyüme yolunda ilerleyebilir.
Hı hı.
Ama bu noktada şey söyleyebilirim. Hakikaten uygulamanın arayüzü oldukça sade, şık, basit.
Şık.
Hani belki diğer hani görsel yönden, yani görsellik sizin için önemliyse Path Talk kullandıktan sonra belki diğer mesajlaşma uygulamalarına bakmayabilirsiniz bile yani. Sonuç olarak bu tarz şeyler hep şeydir yani kullanıcının beğenisine sunulan şeylerdir.
Aynen.
Veya en önemli etken nedir mesela WhatsApp kullanmanda?
WhatsApp olması.
WhatsApp olması.
<laughs> Ya ilk çıkanlardan biriydi.
Ya ben söyleyeyim.
Hemen indirdik.
Yani benim için önemli olan kısmı o değil mesela.
Zaten tuttu.
Benim için önemli olan kısmı hakikaten herkesin WhatsApp kullanıyor olması. Yani çünkü WhatsApp üzerinden herkese ulaşabiliyorum. Hani farklı bir mesajlaşma uygulaması olsaydı bu, hani herkes Line kullanıyor olsaydı veya WeChat kullanıyor olsaydı arkadaş çevrem, yani doğal olarak benim de onu kullanmam gerekirdi. İnsanlarla iletişim kurmak için hani arkadaşlarım en çok hangi uygulamayı kullanıyorsa bir nevi oraya yönelmek durumunda kalıyoruz gibi bir durum söz konusu. Değil mi? Bu haftaki uygulamalarımızın sonuna geldik.
Bence de öyle.
O zaman artık bir kapanış yapalım arkadaşlar.
Evet.
Senden alalım Emrecan kapanışı, açılış gibi.
Umarım uygulamalarımız hoşunuza gitmiştir. Haftaya gene görüşmek üzere.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.